Merhaba arkadaşlar. İç mekan modelleme dersimize devam ediyoruz. En son çalışma masası modellemiştik. Şimdi çalışma masasının üzerine birkaç obje ekleyelim. Örneğin bir adet e, bardak ve kalemlik ekleyelim. Shift A deyip sahneme silindir ekledim. Scale edip boyutlarını küçültüyorum. Ee, daha sonra sahnede diğer objeleri gizlemek için slash tuşuna bastım. Edit moda geçip alt ve üst yüzeyleri seçtim. Birazcık inset dedim. Üst yüzeyde biraz extrude hareketi veriyorum. Daha sonra Kontrol R ile yeni edge'ler atıyorum. İçte oluşan yeni yüzeye de inset deyip sağ tuşla poke face dedim. Alt taraftaki yüzeye de sağ tuşla poke face dedim. Daha sonra Subdivision Surface modifier'ını atadım. Ee, sağ tuş Shade Smooth dediğimde bir e, bardak görüntüsü elde etmiş oluyorum. Şimdi e, Shift S ile kursörümü objemin merkezine taşıdım. Bu sefer sahneme bir tane plane ekliyorum. Boyutlarını küçülttüm. Front görünüşten bakıp kontrole basarak rotate ediyorum. Vertex moduna geçtim. Üstteki vertexlerimi seçip X yönünde extrude verdim. Alttaki vertexlerimi de seçip X yönünde extrude verdim. Kontrole basıp vertexleri aynı hizaya getirdim. Şimdi dışta kalan edge'lerimi seçip kontrol B diyerek bevel, <coughs> bevel veriyorum. Vertex moduna geçtim. Birazcık kulbumu küçültüyorum. Daha sonradan obje moddayken kontrola rotation and scale dedikten sonra objemin orijinini merkezine taşıyorum. Gene obje moda geçtim. A'ya bastım. Bütün face'leri seçti. Extrude Alt E tuşuna basıp birazcık kalınlık veriyorum. Daha sonra Subdivision Surface Modifier'ını atadım. Modifier'ı atayınca e, edge'leri belirlemediğim için objemin e, görüntüsü bozuldu. Tekrardan yeni edge'ler ekleyerek Düzenlemeyi gerçekleştiriyorum. Şuradan da edge eklediğimde sağ tuş Shade Smooth Scale Y ekseni dediğimde birazcık bardağın içine doğru girsin. Bardağımızı modellemiş olduk. Bir adet de e, kalemlik modelleyelim. Kontrol A dedim. Sahneme silindiri ekledim. Birazcık scale uyguluyorum. Şimdi Edit moda gelip birazcık edge'lerini dikey olarak arttırdım. Ee, daha sonra Vertex moda gelip A'ya basıp bütün vertexleri seçiyorum. Select kısmından Checker Deselect seçeneğini tıklıyorum. Birer boşluk bırakarak bütün vertexleri e, seçiyor. S'ye basıyorum ve Shift Z'ye basıyorum. E, birazcık Z ekseni hariç diğer eksenlerde scale işlemi gerçekleştiriyor. Face moda gelip A'ya basıp bütün face'leri seçiyorum. X'e basıyorum. Ee, delete kısmından Only Face kısmını seçtiğimde bütün yüzeyleri seçiyor ama yüzeyleri oluşturan vertexleri ve edge'leri bırakıyor. Şimdi obje moda gelip obje kısmından Convert to Curve from Mesh seçeneğini tıklıyorum. Benim objem burada e, bir e, curve yani çizgi haline geliyor. Daha sonra geometri kısmından bevel uyguluyorum. Birazcık bevel işlemini gerçekleştirdim. Daha sonra objemin merkezine tekrar üç D kursörümü objemin merkezine taşıyorum. Shift A, e, silindir, scale işlemi uyguluyorum. Z ekseninde birazcık küçültüyorum.
Ve aşağı doğru yerleştiriyorum. Bu sefer e, sahneme curve ekleyeceğim. Circle ekledim bir tane. Gene scale işlemi uyguluyorum. Kalemliğimin üst tarafına doğru getiriyorum. Bevel kısmından birazcık kalınlık veriyorum. Tekrar küçülteyim. Sanırım yeterlidir. Şu kısmı düzenleyebiliriz. Yani altlık kısmını Subdivision Surface uyguluyorum. Ctrl R dedim. Ortaya bir tane attım. Face moda gelip alt ve üst yüzeyi seçip klavyemden I tuşuna bastım. Sağ tuş Shade Smooth dedim. Tekrar I tuşuna basıp Poke Face, sağ tuşta Poke Face dediğimde kalemliğimin alt kısmını da modellemiş oldum. Şöyle biraz daha kalınlık verebiliriz. Tam içinde kalsın. Biraz fazla kalın oldu. Birazcık düşürelim. Birazcık scale uyguladım. yedi yeterlidir. Z ekseninde birazcık scale uyguluyorum tam dairesel olmasın diye. Kalemliğimi de modellemiş oldum. Sahnedeki objelerimi geri getiriyorum. Sahne yerleşimime e, bakıyorum. Havada kalmış. Kontrole basıp zeminime yerleştirdim. Şöyle olsun. Shift'le diğer objemi bıraktım. Birazcık yukarı doğru taşımam gerekiyor. Tamamdır.
Masamız gene boş duruyor. Bir adet de kitap ekleyip bu dersi tamamlayalım. Kursörümü masama taşıdım. Bir adet plane ekleyip scale ediyorum. X ekseninde birazcık küçültüyorum. Kontrol R'ye bastım. Birazcık kaldırıyorum. Kontrol B deyip şöyle indireyim. Diğer yüzeylerimi kaldırayım. Kontrol B deyip edge sayımı arttırıyorum. Yüzeyleri seçip extrude dedim. Kontrol R deyip yeni edge'ler atadım. S'ye bastım. Shift S'ye bastım. Pardon. Kontrol B dedim. Bevel verdim. Shift'e basıp Alt E tuşuna basıp extrude veriyorum içe doğru. Daha sonra şuradaki tam ortadaki tam orta olmuyor. bir, iki, üç, dört. Şöyle yapalım. Kontrol B ile birazcık gene tam orta olmadı. Kontrol Z ile geri aldım. Şu edge'imizi Kontrol B ile Kontrol B, bir adet edge loop ekledim araya. Şu şekilde. Birazcık aşağı doğru çektim. Şimdi Subdivision Surface uyguladım. Edge loop atıyorum. Aynı şekilde şu taraflara edge loop atıyorum. Level ikiye çıkardım. Şöyle bakalım.
Birazcık hizalama yapmam gerekiyor. Şöyle Vertex moduna geçip bütün vertexleri aşağı doğru çekiştiriyorum. Aynı şekilde buradaki kısımları da aşağı doğru çekiştiriyorum. Şuradaki e, vertexleri seçip Y ekseninde birazcık daraltıyorum. Şu araya birer edge daha ekleyip bu edge'leri kaldırıyorum. E, kitap modelimiz de bitti. Şimdi kalemliğimiz boş kaldı. Kalemliğimize iki adet kalem ekleyelim. Kursörümü kalemliğimin merkezine taşıdım. Bir tane silindir oluşturdum. Silindirimin yani buradaki edge sayısını azalttım. Shift e, S'ye bastım. Shift Z, e, Z tuşuna basıyorum. Z ekseninde e, değil, sadece X ve Y ekseninde daralma işlemi gerçekleştirsin diye. Şu şekilde. Edit moda gelip kalemin uç kısmını se-, e, yüzeyini seçip Extrude diyorum ve S tuşuna basıp daraltıyorum. Birazcık daha extrude verip S'ye basıp gene daraltıyorum. Arka kısmını seçip birazcık extrude veriyorum. Vertex'e geldim. Şu kısım birazcık ince olmuş. Yukarı doğru hareket ettirdim. Ee, kalemimde fazla edge olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Birazcık edge'leri azaltalım. Birer boşluklu seçerek edge'lerimizi Yalnız şuradaki edge'leri seçmesini istemiyorum sadece. Şöyle top'tan bakalım. Pardon, top'tan bakalım. Frame moda gelelim. Sadece yatay edge'lerimi seçmesini istiyorum. Ee, pardon, dikey edge'lerimi seçmesini istiyorum. Bunlar kalacak. Solid moddayım. Aynı şekilde şuradaki kısımlar da var. Onları da deselect yapmam gerekiyor. Sanırım tamamdır. X'e basıyorum. E, Dissolve Edge dediğimde hmm, Edge seçiminden kaynaklı bir hata oldu. Kontrol Z diyelim. O yöntemi kullanmayalım. Edge'leri tek tek seçelim arkadaşlar. Şöyle birer boşluk gelecek şekilde. Shift ve Alt tuşuna basarak edge'lerimi birer boşluk gelecek şekilde seçtim. X'e bastım. Edge'lerimi ortadan kaldırdım. Şöyle geliyorum. Kalemin ucu da aynı şekilde doğru edge'ler birbirini takip ediyor. Modellemiş oldum. Şimdi bu kalemi Shift D ile kopyalıyorum. Birazcık modeli değiştireyim. Alt E'ye bastım. Extrude veriyorum az bir şekilde. Şuradaki yüzeyleri seçip birazcık yukarı kaldırdım. Gene bu sefer içte kalan yüzeyi seçip extrude verdim. Ee, şimdi kalemlerimizi yerleştirelim. Hatta birazcık büyütmemiz gerekiyor. Çok küçük olmuş. Rotate X tuşuna bastım. R'ye ve X'e bastım. Kalemlerimizi yerleştiriyorum.
Aynı şekilde bir tane Shift D yapalım. Kalemi kopyalayalım. Top görünüşten Rotate Z yaptım. Z ekseninde çevirdim. Tekrardan Rotate Y tuşuna bastım. Y ekseninde kalemi çevirdim. Birazcık Z ekseninde daha çevirelim. Tam düz durmasın. Şöyle sahneme yerleştirdim. Çok güzel görünmeyecek alana yerleştirmişiz. Tekrardan Move tuşuyla hareket ettirdim. Sahnemde objelerim ufak ufak e, yerleştirmeye başladık objelerimizi modelleyerek. E, sahnemiz gitgide daha dolu e, görünmeye başladı. Bir sonraki ders görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.